İsmet abi arıyor lan. Adamı İsmet'e götüremeyiz oğlum. Fırsat ayağımıza kadar geldi. Döşemeci Numan Usta'nın da dediği gibi. Hayalin varsa peşini bırakma. Olur mu olur.
Ya niye bırakayım peşini Gürkan? Ben istemez miyim yıldız olmayı? İstemez miyim ışığım parlasın? Ya bu İsmet bebesi niye kaçırttı oğlum bize nikah memurunu? Samet.
Kaçırttırdı mı?
Abi hiç sorma. Fırsatını bulup sana söyleyemedik ama biz seni kaçırdık. Ama haber vermeyi unuttuk. İdare et.
He. Pozisyon itibariyle belli olmuyor ama rehinemizsin sen bizim.
İsmet mi lan o? Ver bakayım telefon. Versene oğlum.
Niye vermiyorsun?
Alo İsmet. Alo. İsmet, sana benim peşimi bırak demedim mi lan? Sikik! Senin ağzına burnuna sıçarım da götümü gördüğün yanına kar kalır diye yapmıyorum biliyorsun değil mi?
Anne.
Oğlum bu çocuklardan elini eteğini çek, yoksa çoğaltırım lan seni. İçinden geçerim lan senin.
Salih'i aramıştım ben. O yok mu?
Siktirtme lan Salih'i!
Evet evet, o mühim. Ona dikkat edelim.
Kuru pilav yemeye geldik abi, yazık.
Neredesin lan, konum at. Bir iki tane tokat yemeden senin aklın başına gelmeyecek. Konum at lan! Ya da ben niye geliyorum lan? Şişt, konum atın şuna.
Ha. Alo, bana bak la İsmet bebesi. Konuşma la. Yaz yaz adres yaz ha. Kardeşler lokantası. Ekibini al gel la, ekibini al gel. Güzellik bir sivilceye, varlık bir kıvılcıma bakar. Eşek sıpası. Hadi la.
Yalnız onun babasına küfrettin ya, o hoş olmadı. Senin anana babana küfretseler senin hoşuna gider mi?
Gitmez. Özür dilerim.
Unutma.
La bu herif ne ayak la?
Konum atmadı lan.
Küçük on bir, büyük on dokuz.
Yunus bildi lan. Neyle ölçtün lan onu?
Tansiyon efendim.
Ha, korkutma oğlum ya. Doktor sen burada bekle, hiçbir yere ayrılma. Evlerini biliyor muyuz? Yürüyün lan. Gidiyoruz.